Altıncı soru. Dizel araba fiyatı seksen üç bin dört yüz T L, benzinli araba fiyatı yetmiş dört bin iki yüz T L. Aynı markanın dizel ve benzinli araba modellerinin fiyatları verilmiştir. Araçların yüz kilometredeki yakıt tüketimi ve yakıtların litre fiyatı yukarıdaki tabloda verilmiştir. Celil dizel, Behlül benzinli arabayı ter-, modeli tercih etmiştir. Behlül'ün ve Celil'in her ikisi de eşit kilometre yol yaptıklarında toplam masrafları eşitlenmiştir. Buna göre her birinin gittiği yol kaç kilometredir diye sormuş. Şimdi baktığımızda e, Behlül, Celil şöyle ayırdık. Behlül e, benzinli araba tercih etmişti. O zaman başlangıçta arabaya yetmiş dört bin iki yüz T L verdi. Celil de seksen üç bin dört yüz T L verdi. yüz kilometredeki yakıt fiyatları verilmiş. Ee, ben şimdi burada bir kilometredeki yakıt fiyatlarını bulacağım. Dolayısıyla mesela dört virgül dördü yüz kilometre yani yüze böldüğümde bu sıfır virgül sıfır kırk dört litre olmakta. Yani şurası sıfır virgül sıfır kırk dört litre. Ee, benzer şekilde yedi buçuğu yüze böldüğümde sıfır virgül sıfır yetmiş beş litre bulmaktayım. Bunlar bir kilometredeki masrafları. Kaç kilometre gideceğini bilmiyorum. X kilometre gidiyor diyeceğiz. O halde Behlül'ün masrafı yetmiş dört bin iki yüz artı, dedik ki x, x kilometre gitti. X çarpı sıfır virgül sıfır yetmiş beş çarpı litresi altı T L'ydi çarpı altı diyorum. E, bunlar eşit olacakmış. Eşittir dedim. seksen üç bin dört yüzü biraz daha sola yazayım. seksen üç bin dört yüz artı dedik yine x kilometre x çarpı sıfır virgül sıfır kırk dört çarpı beş. Şimdi burada e, bazı düzenlemeler e, yapacağız. sıfır virgül sıfır yetmiş beş ile altıyı çarparsak burası sıfır virgül kırk beş x olacak. Benzer şekilde sıfır virgül sıfır kırk dört ile beşi çarparsak burası sıfır virgül yirmi iki x olacak. Şu miktarları aynen yazdım. seksen üç bin dört yüz. Bundan sonrası için şöyle yapalım. Baştan e, yetmiş dört bin iki yüzü eşitliğin diğer tarafına gönderelim. Burada seksen üç bin dört yüzden yetmiş dört bin iki yüzü çıkardığımızda dokuz bin iki yüz kaldığını görmekteyiz. E, sıfır virgül yirmi iki x'i de diğer tarafa attığımızda burada sıfır virgül yirmi üç x kaldığını görmekteyiz. Devam ediyorum. Her tarafı sıfır virgül yirmi üçe bölüyorum.
Ee, bundan sonrası için şöyle devam edelim. Bunlar sadeleşti. Burada iki basamak yana götürdüm. Yukarıda iki sıfır arttırdım. X eşittir. doksan iki ile yirmi üç sadeleştirirsem dört olacak. Dolayısıyla dört koydum buraya ve yanına bir, iki, üç, dört tane sıfır koyuyorum. Dolayısıyla gitmeleri gereken yol kırk bin kilometreymiş. Yani cevabımız A seçeneğidir.